Selam canlarım, Berkay Berksun İllaoi tryndamere kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bronz Elo'da tryndamere birincisi ne yapar onu göstermek istiyorum. Bronz Elo'dayız, karşıdakiler bronz, bizim takım bronz arkadaşlar. Bakalım bu Elo'da neler olacak. Selamın aleyküm. SA yazalım bir bakalım tepkiye ne olacak. Girdiğimde ekranda görüyorsunuz, karşımızda Jax var. Bakalım neler yaşayacağız bu arada.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Hemen AS diyenler olmuş arkadaşlar. AS karşı takım. Ja adam benim nickimi 31 Fatih 31 yazıyor ama 31 yok nickimde. Niye böyle yazıyor? 31 nereden çıktı? Agam yazalım. Evet arkadaşlar, manyak bir Elo'ya bir kez daha hoş geldiniz. Herkesin aklı fikri 3+1'de orada burada SC SC'de Elo'da her şey havada uçuşuyor. Jax beni kesme yazalım ama Jax burada, Jax'a hemen gireceğim. E açmıştır diye düşünüyorum. O yüzden vurup önce biraz kaçacağım, sonra gireceğim. Bakın vurup kaçtım. Kaç giriyorum şimdi. Bakalım ki o da Ignite girmiş bu arada. Dikkat etmem lazım. Ama bayağı dayak yedi Jax, yani bayağı dayak yediği için rahatız. O pot basacaktır. Potu basmış, evet ben de bastım hemen. Neden bastım? Full can oynamak için ona karşı hop bir daha girdim. Oo, E'yi açmış. Kritik atarsam bu arada kestim. Tutuştur attım Nimbus'ta hızlanmak için ama o da hızlı. O niye böyle hızlı ya? Bayağı hızlı çocuk. Oo, bana işaret yapıyor. Hadi gel bakalım koçum, buraya gel. Bize girecek gibi hiç durmuyor ama bir tane daha vuralım, güzel. Birazdan dive'larız gibi ya. Canı fullleyelim. Öfkeyi de durduralım, dolduralım. Birazdan dive'larız gibi o çocuğu. Ben birazdan dive'layacağımıza inanıyorum. Ah, iki tane kritiği burada harcamasak belki adamı atardık da. Şans tabi bu. E açıp üstümüze doğru geliyorsa bir şey yapamaz. Onu söyleyeyim. Şimdi Q da açmış olabilir. W'da bence Q, W açmış, onu gördük. Hemen dövdüm bir daha. Ignite'ım olsa kesmiştim ama Ignite'im yok. O gün Ignite'i var, dikkat etmem lazım. Şimdi bakalım Jax Bey ne yapacak bize. Şimdi bir daha Q verdim. Canı daha hızlı yenilemek için flash diyecek ama damage'i yetmez. <laughs> Damage'i yetmeyeceğini o bilmiyor ne yazık ki. Ya dediğim gibi bu Elo'ya bayılıyorum ya. Bu Elo'nun hareketleri beni benden alıyor. Adam damage'in yetmeyeceğini ne yazık ki bilmediği için öldü. Bana direkt girdi. Ben de hemen base'imi atayım, item alayım. Yine item build'i bozmayacağım çünkü bronz Elo'da neler olacağını göreceğiz. Takımımız da 3-1 yeniyor. Yine herkes ezilmiş. Şimdi herkes birbirine sövecek. Jax kolaysın yazın, biraz tahrik edeyim arkadaşlar. Bu Elo'da çekilen içerikler eğlence içerikleri. O yüzden biraz karşıyı da tahrik edeceğim. Allah'ıyla da bu seri gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın. Bu video özelde sizden 500 like istiyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Jax kolaysın yazdım. Bakalım ne diyecek. Bakalım ne diyecek, merak ediyorum. Evet şimdi yine geldim. Jax'a girebilirim. 3 level o da, ben de 3 level'ım. Adam öldüğü için bayağı farm kaçırdı. O yüzden level'da öne geçeceğiz birazdan. Şimdi buraya E'si geçince gireceğiz. Aa, Q'sunu da harcadı. Kankam öyle Jax oynanmıyor ama. Bak o E'yi öyle atmayacaksın. Ben girdiğimde atman lazım. Öyle erken atarsa ölürsün gülüm benim. Biraz evet hatalı oynuyor olabilir Jax. Hemen vurmaya devam ediyorum. Bakın flash'ı da atmam ben. Çok kötü flash attım bu arada ya. Adamın Q'su geldiğini düşünemedim. Önemli değil. Can dolduralım hemen. Güzel, adamı baitleyebiliriz yine. Yine girebilir diye düşünüyorum. Fiddle bana gelir mi? Şöyle bir ward atayım. Geleceği yok gibi duruyor. Hop tamam, oraya zıplasın dursun.
Sorun yok bizim açımızda. Biz de şöyle ittirelim. Tamam, adama vurup vurup E ile çıkacağız. Tutuşturumuz az kaldı. Adamı kule altına hapsettik. Tamam, güzel E harcadı. Gel bakayım kanka. Bir tane vurup sonra ben uçayım. Hop tak vurduk çıktık. Bakın bu vur çık taktiğini her elo'da yapıyorum. Bir kule iti yemek yerine adama fazla hasar vuruyoruz. Bayağı word. Şimdi W'da açtığımıza göre Q fulllemeye devam edebiliriz. Şimdi bir vur kaç daha yaparsam adam ölecek bu arada. Ignite'ımı da bekleyebilirim. Acele etmeme gerek yok. Bir vur kaç daha istiyorum Jax senden kanka. Tamam, şu an bunu oynaması benim için iyi. Hemen bir tane vurup kaçacağım. Bakın vur kaç. Gördüğünüz gibi taktik bu. Vur kaç taktiği diyorlar buna Tryndamere'de. Adamı kestik. Minyonları da burada dondurup hemen geri çıkıyorum. Lane bana yetecek. Jackson artık oyunu bitti. 26 farm 11 farm. Adama yazık diyorum. Adam neler yapıyor belli değil. Devam. Evet, şimdi Jax'ımızın karşısına geldik. O da 5 level olmuş. Jax'ın üstüne hemen giriyorum çünkü itemde öndeyim. Şimdi bana Q atmasını sağlamak isteyeceğim ama Q bana atmadı. Minyonlar atması benim için daha kötü. Kaçabilir ama sıkıntı yok. Bizim ayakkabı bitti, yakalıyoruz. Hemen biraz vurup geri çıkacağım. Can doldururum nasıl olsa diye geri çıktım. Şimdi Jax geldi, onun E'si gelmemiştir diye düşünüyorum. Evet, daha ultim var. Öldün kankam. Bir tane daha vurmadım ölsün diye öyle yana yana. Ama ölmeyecek. Sıkıntı yok, dive atarız. Ya adam o kadar komik ki beni de komik oynattırıyor ya. Ben de tryhard oynayasım gelmiyor. Bir de biraz halsizsem arkadaşlar kusura bakmayın çünkü 2 gündür deli gibi hastayım. Hani hastalıktan dolayıdır, kusura bakmayın şimdiden. Burada bir yerde Jax base atıyor olabilir mi? Yok, ileri gitmiş base atıyor. Güzel. Biz 6 level'ız, 2 kule arası da bunu oynatabilirim bu arada. Ignite yok zaten. Hemen şöyle plate'leri de aldık. Şöyle tak tuk tak tuk. Şöyle şuraya da ward atalım. Buradan geçmesin kardeşimiz. Şöyle canını da biraz dolduralım. Oo, Fiddlestick. Tutuşturum olsa direkt keserim ama. Ola Jax. O Jax bu canda ne geziyor? Aa, R'ye basamadım. Fiddle'ı öldüm. R'ye bassam birini öldürür müydüm? Belki Jax'ı öldürürdüm ama R'ye basamadım ya. O yüzden öldüm. Çok anla ki beni de bu elo galiba bu elo'da gibi oynatmaya başladı. Sorun yok. Birazdan keseriz. Nereye saklanmış acaba bu delikanlı ama sorun yok. Lane'e gidip keselim hadi. Let's go. Hemen devam ediyorum. E ile gide gide Jax karşımıza. Jax'ın canı az. Lane'i pushlayabilirim, dondurabilirim. Jax her türlü CS kaybedecektir. Pushlasam da aa ne yapıyorsun kankam, sen o skill'i harcamayacaktın. Hemen gidip Jax'ı yakalamaya doğru gidiyorum. Tamam, güzel. Şimdi bana attı bunu. Tamam, ben burayı pushlayıp iki kule arası oynarım artık Jax'a bence. Şöyle hızlı bir şekilde pushlayayım. Bir kritik atsam tabii güzel olacak ama kritik gelmiyor ne yazık ki. Şöyle hızlı pushlayalım. Hızlı pushlamak bizim işimize yarar bayağı. Kuleden hem plate alırız hem de adamı iki kule arası darlarız. Biraz bu elo'nun eğlencesi. Niye yazı yazmıyor bilmiyorum. Normalde bu elo'da yazılar bitmez. Bizde yazmıyorlar kimse. Tristana da bitti, o adamı kesmeye devam ediyor. Devam edelim. Şöyle bir plate daha aldık hemen. Canı fulllemeyeceğim çünkü kritik atabileyim diye. Jax geliyor. Jax'ı şöyle geçirmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi Jax'ı biraz kanserlemeye devam edeceğim.
Ne yapıyorsun kankam? Evet, oraya doğru kaçıyorsun. Gel bakayım, gel gel. Senin neyin yok? Beni kule altına baitliyor. O haklısın. Ulti bastı. Güzel çıkabilirim. Şöyle vuruyorum. Devam ettim. Tamam, damage attım. Geri çıktım. Adamın E'sini kullandırırsam yine gireceğim bu arada. Ultisi yok. Ultisi bu arada olmasa daha da çok vururdum. Ulti basmış. Bayağı efektif. Ben adamı biraz kaşınıyorum ama kaşınmaya devam edelim bakalım neler olacak. Şöyle can da doldurdum. Fiddle ulti atabilir diye şuraya ward atıyorum. Jax'ı tilt etmeye devam. Son gaz. Şöyle vurduk hemen. Oo, Fiddle baba ne yapıyorsun ya kanka? Fiddle ya, Fiddle gelmese çok güzel olacak benim için de her şey. Fiddle'ın gelmesi beni bayağı bozuyor. Ben buradan kaçmayı deneyeceğim artık. Şuradan kaçabilir miyim bakalım. Fiddle ya. Oğlum salın lan beni. Manyaklar. İki manyak beni kovalamaya devam. Tamam, benim flash da geldi. Ignite de geldi. Kaçabilirim herhalde. Şöyle Q bas. Fiddle da kovalıyor. Jax da kovalıyor. Benim de flash var kankam. Öyle kesemezsin beni yani. Benim de flash'ım var. Fiddle buraya girer mi bilmiyorum da ben bu çalıya saklansam kesebilir miyim acaba? Şimdi E'si gitti adamın. Ben şuradan Q basıyorum ama zor ya. Adam şimdi tutuşturu da var. Zor olur. Burası zor olur. Şimdi adam manasını harcadı. Tamam. Şu an E'sine mana yok. Şu an yetebilir. Dikkat etmem lazım. Tamam. Q'suna mana yetmiyor şimdi. Sıra bende. Kanka manan yok mu? Yok senin derken ben de öldüm. Öl lan. <laughs> Jax'ı da öldürdük. O kadar rahat oynuyorum ki adam kafayı yedi galiba. Hemen şu kazmayı alalım. Bir de devam edelim. Jax'ı birazdan çok rahat keseceğim. Sadece rüzgarın hiddeti lazım. Onu aldıktan sonra onu basıp adamı dodge'layıp sonrasında kolay keseceğiz. Sadece onu almam lazım. Bu adam çünkü kaşınıyor. Biraz dayak manyağı yapalım. 23 CS zaten bizde 62 CS'iz. Görüyorsunuz. Hemen devam ediyorum taptan. Ya bu arada bronz Elo'da da oynuyoruz. Gold Elo'da da Plat Elo'da da hepsinde aynı eziyoruz. Ya bence helal olsun, yine bronz Elo'ya göre iyi dayanıyor diyeceğim de. 23 farm 1-3 yani Fiddle olmasa hiçbir işe yaramaz gibi. Bir de ben de biraz abartıyorum. O yüzden olabilir böyle olması normal. Allah, Yone bizi kör etti. Yone onu değirse bence keserdi. Ooo, Yone bizim gözü mözü her şeyi aldı götürdü yani diğer dünyaya. Biz de hemen kritikleri atmaya devam edelim. Şimdi Jax'ı biraz daha zorlayacağım. Jax'ın Ignite'ı da yok. Daha demin ölmesek iyiydi ya. Kötü olduk. Jax'ı hemen zorlayayım. Jax'a bakın giriyorum. Hemen E'yi bastı. Q atmayacak. Tamam, atamadı. Güzel. Biraz vurabiliriz kule altında fırsat yakalarsak. E fulllememiştir diye düşünüyorum. Çünkü ilk W fulleniyor Jax'ta. Şimdi biraz vuralım buna. Gel Jax'cığım buraya gel. Şöyle güzel vurduk. Tamam, ultisini de attırdık. Güzel. Beni kovalıyor ultisini attığı için. E kankam ne yapıyorsun? Gel bakayım sana biraz vurayım. Zıplarsa güzel. Zıplamazsa da ben kule altı atabilir miyim bu çocuğa? Yok, yemez gibi. Tamam, ben bunun iki kule arası farmını alayım en iyisi ya. Kankam bir basket Allah için beni öyle kesemezsin 1v1. Adamın varsa kesersin. Tamam güzel. Bir de slow'u da attık. AD'sini de düşürdük. Gel bakayım, giriyorsan gir. Jax'cığım giriyorsan gir.
Güzel, buradan da hasarı vurduk. Q'yu da bastık. Q ile girebilir. Tamam, geri çıktı. Ya korka korka oynuyor. Yani ben de burada normalde adamı keserim ama gelmiyor bile. Sorun yok. Biz de burada farmlarımızı alalım. Q'm var. Q ile can yerine... Aa, yöne geldi. Birader arkadaşlar böyle oyun mu oynayacağız ya? Evet arkadaşlar, birini kesin bari. Hop, bunu kestik bu arada. Aa, o da önce döndü, ölmedim. Aa, ölmedim. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Ölmemem bayağı iyi. Tamam, buradan plate de alalım. 2v1 ölmemek bayağı iyi oldu benim için. Gelirse onu da kesebilirim aslında. Şöyle şu kuleyi de alalım. Hemen buradan kuleyi de alıyoruz ya. Sürekli 3 kişi de, bu nasıl elo? Herkes buraya geliyor. Güzel güzel. Benim istediğim bir elo. Tam vurdum duymaz oyunu. Herkes Tryndamere'e gelse Tryndamere'in hepsini maymun etsin tarzı. Hemen base atıyorum. Rüzgarın iddeti alacağım. Devam. Hemen red'e girdim. Çaktırmıyoruz bakın kaynağı. Kaynağı çaktırmıyoruz. Çünkü neden? Çaktırırsak bize söyleyebilir. Küfür yemek için gelmedik buraya kadar. Hemen koşuyoruz şimdi. Tris Jax'ı kovacak. Jax Tris'i kesebileceğine inanabilir ama Tris 5-0, onun dikkatini çekeyim. Tris onu kesti zaten. Jax onu da öldü. Jax zaten şamar olanı. Tris niye benim lane'imin hepsini alıyor bilmiyorum ama Tris böyle lane'imizi çaktırmadan da ittirdi. Bizim yapacağımız işi bize yapıyor ya. Kayn da başlıyorum yazmış arkadaşlar. 2-4 dönüştüm diyor. Evet, genelde klasik TR serverında duyulan bir söz başlıyorumdur. Sanki böyle o an abisi oturuyor yerine gibi, hani böyle başlıyorum yeter. Onu bayağı sık görüyoruz. Biz de buradan devam edelim. Jax şimdi gelir. Jax 8 level, ben 10 level'ım. Şansı çok az o yüzden. Normalde hard counter'ımızdır Jax ama yani bu adam artık bizim counter'ımız sayılmaz. Devam ediyoruz. Jax'cığım selamünaleyküm kanka. Tamam. Şimdi neden bu rüzgarın iddeti Jax'a karşı? Bu yüzden ama ya bu adamın ayakkabısını daha bitirmemiş. Niye bu kadar hızlı koşuyor bilmiyorum. Gıcığıma gitti. Şöyle bir iki tane vurup E ile geri çıkacağım. Tamam. Şimdi oldu işte. Jax'ı adam ettik, hizaya getirdik. Şimdi tek E'ye daha ölür. Şöyle geri çıkması sağladık. Şöyle E ignite attığım an ölecektir. Evet, öldün Jax'cığım. Kurtulamazsın kanka, kurtulamazsın, öldün. Jax'ı hemen gördüğünüz gibi <laughs> öldürdük. Sadece ignite E'yi öldürdük. Hemen taptan devam ediyoruz kuleye vurmaya. Gördüğünüz gibi 149 149 indiriyoruz. Tek burayı da ittirdik. Jax'ımız Allah'a emanet. 29 farm. Dikkatinizi çekerim. 29 farm, ben 114 farmım. Hani inanılmaz bir olay. Caitlyn ne yapıyor? Caitlyn'cim beni kesecek mi kankam? 10 vuruyorsun ha. Ben normalde karşı ormanı alırım ama bu elo'da karşı ormanı almaya gerek yok. Evet, flash attı ama öldü. Caitlyn. <laughs> Yazık Caitlyn'e. Yani Caitlyn'i sağ tık ata ata direkt kestik zaten. Hemen Jax'ı da keselim. Jax kankam, ben senin belanım ama senin o ulti beni biraz bozdu ya. Ultisi çok zırh veriyor. O yüzden öldük. Adam bizi biraz bakkala pazara gönderdi gibi oldu ama sıkıntı yok. Şu itemleri de alalım. Şimdi daha rahat keseceğiz. Sorun yok. Devam. Ben de bu elo'da oynayarak bu arada bronz gibi oynamaya başladım. Gerçekten mekanikler ölüyor bu elo'da. Bu elo'da her şeyi unutuyorsunuz. Hemen devam ediyorum. Yani bitmedi Navar'ı. Navar'ı bitse daha iyiydi ama Jackson artık bize karşı yapacağı bir şey yok yani. 2-6 adam item bitirememiş. Daha artık Ölsem de gam yemem. Bizi kesemez. Yazık çocukcağız. Kate de kestik. Kate de artık tapa gelmez diyeceğim. Bak Kayn başlıyor beyler. Oo, Kayn'ı gördünüz mü? Başlamış. 3-6 artık. 2-4'tü. 3-6 olmuş. Yani başlamış. Kayn'ımız başlamış. Onu da öyle es geçmeyelim. Geldim Jax'cığım. Seni yakaladım kankam. Kaçamazsın. Yakalayacağım ben o Jax'ı ya. Sinir oldum ona. Geldim. Slow'u da attım hemen. Şuradan bir crit atarsak daha rahat. Tamam. Oo kankam ne yapıyorsun ya? Hoş geldin ya. <laughs> Jax'ı da direkt sağ tık vurarak öldürdüm. Yani yapacağı bir şey yok. Yazık ya. Bu rüzgarın da çok OP item. Gerçekten şu atılma özelliği herkesi yakalamakta çok güçlü. Şöyle şurayı da ittirelim hemen. Top lane'den devam ediyoruz. Caitlyn'ciğimiz burada. 1-5 yönemiz varmış. Fiddle kasmış bu arada. Fiddle bu öyleye göre iyi oynuyor galiba biraz. Ona da yazık olacak tabi. Bu ormanı kesmemişse de ben bu ormanı almak istiyorum. Şöyle 2-1 şuraya bir girelim. Kesmemişse Blue'yu da alalım. Karşı ormanı temizlemeyi unutmayın. Try oynarken ne olursa olsun. Aldık hop bir de Blue. Şöyle şunu da aldık. Blue'yu da aldık. Şurayı da alalım. Jax burada. Jax'ı da hemen bir yakalamak istiyorum. O Jax Xerath'a giriyor. Geldim geldim. Ölme lan. Xerath'cığım stun'ın yok mu kankam? Niye atmıyorsun? Aa inanılmaz. Ama bana sen gir. Sana bir ignite atıp seni keseyim de önce sonra onları keseyim. Hemen burayı da kestik. Ölmezsem şu yöneyi de keserim. Yok yöne bana vurmuyor. Tamam ben buradan çıktım. Allah'a emanet yönecim. Ben öyle kesemedim. Tamam biz buradan kaçarız. Beni kesemez. Yakalayamaz öyle. Ben kaçtım. Şu E ile de kaçacağız. Beni kovalamaya devam edecek mi? Gerçekten ediyor. Şaka gibi. Jax da şuradan dolanıyor galiba. Kesecekler gibi. Ama biz yani Try'ı yakalamak imkansıza yakın. Çok güçlü bir şey yani hız olarak. Burada bekleyeceğim bakayım. Gelirlerse baitleyip kesmeyi deneyeceğim. Evet geliyorlar mı? Hayır gelmiyorlar. Ben hemen base'e atıyorum. Navori aldım. Hayalet dansı gidiyorum. Hayalet dansı sonra işler daha da değişir. Hemen koşuyorum. Kayn'ın dediğini çalalım bakalım. Kayn dede gidiyorsa çalmak zor olur. Çarp atabilir ama bakalım. Kayn'dan dediği isteyeceğim. Salma ihtimali çok az kankalar ama inşallah salar diyelim. Çarp attı. Gördüğünüz gibi salmadı yani. Niye salsın? Bu eloda asla bir şey salınmaz. Bunu unutmayın. Bu eloda neden salınmaz? Adam 4-7 gitse de onun alması lazım. Çünkü öyle. Hemen ben taptan da devam ediyorum yoluma. Şurayı pushlayacağım. Taptan da bitirelim hemen. Bu elonun oyununu gördünüz. Bu elo delidir arkadaşlar. Yani çok fazla bulaşmayın milletine. Adam çarp atar, red alır, o ona söver, bu buna. Çok küfür duyum görmedim bu maç ama normalde herkes birbirinin anasını avradını sövüyor. Ben onu biliyorum yani. Devam ediyorum. Tak burayı da ittirdim. Bu arada demir eloda, gümüş eloda falan try birincisi de gelsin istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Oğlum siz niye bana geliyorsunuz? İkinizi de keserim. Caitlyn'cim ne yapıyorsun babacım? Caitlyn'e atsın da bir kesim dedim de atmıyor. Evet ben şuradan bir şöyle geriye doğru gideyim. Burada sıkıntılar yaşayacağız gibi. Tamam herkesin ultisini aldık, güzel. Jax bana girer mi? Yok sanmıyorum. Evet. Bait diyor o zaman. Şöyle de Q attık, tamam. Trist de uzaklaştı. Ultim var daha. Ama çocuğa karışmayın oğlum. Çocuğu rahat bırakın çocuğu. Trist kaçtı mı oradan? Tamam. Trist de oradan kaçtı. Güzel. Buradan çıktık. Şimdi bana girerlerse keserim şu ikisini ama bekleyeceğiz biraz. Biri ölmüş. Asist aldım ondan. Şurayı baitleyeceğim Trist'e. Trist de geliyor. Baitleyeceğim.
Hemen girdim. R'yi de bastım girdiğim gibi öldünüz arkadaşlar siz. Hop tak, gördüğünüz gibi 2'de 2'de attırdık bizim çocuğa. Şurada ittirelim. Q'da basalım. Can da rahat bir şekilde dolduruyoruz. Katliam da attık. Bu eloda yani <laughs> yapmamız gereken şeyler bunlar. Hemen şöyle burayı da ittirelim. Tek E ile zaten minyonları biçmek de ayrı bir güzellik. Buradan kuleleri de yarayacağız. Sonra maçın bitimini görebiliriz. Şöyle şurayı aldık. Bir de inhibitörü alalım buradan. Tamam, orada yöne de ölmüş. Allah'a emanet yöne. Devam ediyorum kuleye muleye vurmaya derken Jax ne yapıyorsun? Oo, Jax gaza gelmiş. Onu öğrendik. Jax'cığım ne yapıyorsun kankam? Bir git diğer dünyaya ya. Bir git bakalım. Jax kafayı sıyırdı iyice diyebiliriz. Hemen şöyle geri gidelim. Hemen Q'da bastık. Canı fullledik. Devam edeceğiz. Şöyle orman yaratıklarını temizleyelim biraz. Adamlar çünkü gelmiyor. Şöyle şurayı çok güzel bir şekilde temizledik. Şimdi şuraya pusacağım. Gelen ilk kişiyi keseriz. Sonrasında yolumuza devam ederiz. Bakalım kim gelecek. Evet, burada bir tane yem bekliyorum, bana gelmesini beklediğim ama şu anlık kimse bu mide yürümüyor mu? Allah Allah, niye yürümüyorlar ya? Jax buradan geliyor. Jax niye buradan geliyor? Jax'cığım selamünaleyküm kankam. Seni ben bir slowlayayım. AD'ni de düşüreyim. Hop, Jax'a gidip tek vurduk. Tristana zaten bizim için planlamış gibiydi burayı. Ben de şimdi botu ittireyim. Yone rap diyorlarmış. Yone hero deniyormuş. Öyle demiş takımına, yazık. Yani hero denemeyin arkadaşlar. Dereceli de denemeyin. En azından normal maçta falan deneyin yani. Biz YouTube'da videoları izliyorsunuz mesela. Benim videolarımı gidin önce bir normal maçta oynayın, sonra deneyin, tamam mı? Daha iyi olur. Ama Allah'ı falan 10 videomu izlediyseniz direkt dereceli de alabilirsiniz. Hani benim gibi bir adamdan dinliyorsunuz. Hemen girin yargılayın. Devam ediyoruz şimdi. Buradan devam ediyoruz ama şuradan girilebilir mi? Caitlyn orada. Caitlyn'cim öldün kankam be. Caitlyn'i hemen öldürdük. Bir de Nautilus öldürelim. R'ye bastım. Yone de bizi kesemeyecek. Tamam. Stun'dan çıkabilirse hepsini keseceğim. Ona da vurduk. Tamam, bunu da keser bizim takımla derken kesemedi. Hemen biz oyunu yaralım yavaştan. Şöyle gördüğünüz gibi 200-200 oraya da vuruyoruz. Ya 11-300 zaten Elo'yu anlatmaya gerek yok. Hatta hasar tablosunu bile göstermeye gerek yok arkadaşlar. 50 altın alabilecek bir saat bıraktık ve 50 altını da alıyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.